Allah'ımız onu gökleri yerleri yaratmadan önce onları yaratmış. Sonra semavatı yaratmış. Sonra her semaya yedi melekten birini kapıcı bevvap tayin etmiş. Ve o kapıyı da çok büyük yapmış. Gök kapıları yani artık. Dünya ve içindekilerden büyüktür göğün kapısı ya. beş yüz senelik mesafedir o kapı yani. Çünkü öbür kata kadar gidiyor. Ondan sonra hafaza melekleri diyor işte bir adamın sabahtan başlayıp, bunu geçen detayını verdim. Ee, sabahtan başlayıp akşama e, kadar yaptığı bütün iyi amelleri e, yazıyorlar, çiziyorlar. Ondan sonra onu kabul makamını, Allah gökte değil haşa. Mevla'nın e, kabul e, birinci katta falan kabul makamları var. Oraya çıkartıyorlar. Güneşin nuru gibi o amellerin nuru var. Yani adam namaz kılmış, oruç tutmuş, zikretmiş, fikretmiş. Adam bayağı işler yapmış yani. Bunun nihayetinde onu alıyorlar. Birinci kat semaya götürüyorlar. Birinci kat semada da meleklerle görüşünce diyorlar ki aman bu adamımız bizim yani görevli olduğumuz sahibimiz. Sahip arkadaş demek yani Arapçada. Yani birlikte olan kişiye sahip deniyor. Türkçedeki gibi malın sahibi manasında değil Arapçada. Sahabe de sohbetten geliyor. Aynı kökten geliyor. Yani mal, mülk sahibi alakası yok. Ee, dolayısıyla e, bizim arkadaşımızın diyorlar şöyle amellerini getirdik. Ama çok diyorlar, çok çok çok. Namaz, abdest çok. Hiçbir başka kullarda yok falan diyorlar. Melekler de hafazaya diyorlar ki o melek, kapıcı melek Mevla'dan emir alıyor. Tabii o melek diyor ki e, bu ameli alın. Yıdrıbu bihadel amel vecce sahibi, alın sahibinin suratına çaput gibi çarpın gidin diyor. Eyvah! Biz nasıl anlamadık ya? Biz demek zahire takıldık diyorlar. Onlar yazmakla mükellef. Kalbini, riyasını falan yazamazlar. Riyayı burada tahlil ediyor. Yani başka günahları da burada tahlilden geçiyor. O anda o gün ameli güzelse yazıcılar onu yazacak. Adamın yaptığını yazacak, yapmadığını yazamaz. E, yaptığı da güzel. E bak içi ne? Niyeti ne mesela? Bunun üzerine diyor ki ben ene sahibul gıybeti, ben gıybetle görevli meleğim. Ben şimdi adamlara reddiyeler yapıyorum. Diyorlar ki bu reddiyeler gıybete girmiyor. Bir defa onlar beni sonradan izleyebiliyor. Onun için gıybete girmiyor. Suratlarına söylüyorum. İkincisi zaten ben itikat bozukluklarından dolayı ancak reddiye yapıyorum. İtikat bozukluklarından reddiye yapmak farz. Yapmazsam günahkar olurum. Bunun gıybetle alakası yok. Milleti uyarmak için. Çünkü o adam onu televizyonda söylüyor. Ben diyor muyum ki adam evinde bilmem ne giymiş? Bana ne? Şu hoca bilmem nerede ne yapmış? Denize girmiş. Karısı bikiniliymiş. Bana ne? Beni ilgilendirmez ki özel hayatı. Herkesin günahı kendine. Ama televizyona çıkıp da kader yok derse benim sahama giriyor. Ben de diyorum amentü'yü muhafaza edelim arkadaşlar. Öyle mi? Benim özel hayattan kimse bahsettim mi ya? Ben gıybetin görevlisiyim.
Rabbim bana emretti. Kim insanların gıybetini yapıyorsa, onun ne kadar amelleri nur gibi, güneş gibi parlak olsa ben onu bırakmam, benden ileri geçirtmeyeceğim, oradan aşağı suratına vurduracağım diyor. İşte onun için en büyük derdimiz, ümmetin bugün en büyük hastalığı maalesef gıybet. Yani gıybet konusunu nasıl halledeceğiz? Nasıl vazgeçeceğiz? Ne kadar kendimizi zorlasak da kurtulamıyorsak, işte kurtulamadığımız noktada da kefaretine, işte El İhtiyatat kitabında benim hangi dualar yapılması lazım? Kefareti, gıybet ettiğin adam için istiğfar etmek tabii ki. Çünkü adamın hakkına girdin, adamın günahlarının affolması için duacın. E ben o adama zaten muhalifim, kızdığım adam, niye onun günahının affolmasını isteyeceğim? O zaman senin de günahın affolmayacak. Mevla da madem gıybet ettin, adamın hakkına girdin, seni ona bağladı. Affını istiyorsan onun affını isteyeceksin. Onun affını istemezsen sen de affolmayacaksın. Hadi bakalım. Ne uygun iş yaptı Allah Teala. O zaman kimi gıybet etmeyeceksin? Kimi, kime kızıyorsan onları gıybet etme. Niye? E çünkü e, kızdığın adamların günahının affı için dua etmek zorunda kalacaksın da ondan. Kafanı çalıştır. Kızdığın adama bulaşma ya. Ağzını alma, gıybet etme. Efendimiz derdi, edeceksen ananı babanı et. Bari sevaplar yabancıya gitmesin <laughs> derdi. Yani sevabın gidiyor kesin. Nasıl anlatacak Efendimiz? İki kelimeyle anlatıyor işte sana. Şimdi dersimize geldik. Kale buyurdu ki e, Hazreti Muaz yani Resulullah Efendimiz'i devam ettiğini söylüyor. Sümme te'ti, ondan sonra gelecek. El hafazatü getirecek yani. Hafaza yani yazıcı, koruyucu, amellerimizi zapt eden melekler. Bir amelin salihin, salih bir ameli. Nereden min amal abdi. Kulun amellerinden başka bir kuldan bahsediyor. Şimdi ikinci kula geçtik. Evet. Fetemurru ne efendim? Hani böyle ne diyorsun ona? Yel gibi süratli geçecek yani, böyle o kadar hızlı gidiyor hani bazı ameller göğe yükselemez böyle. Kötürüm kalır, cılız kalır. İşte tadil erkanı zayi edenlerin namazı hani kötürüm olur. Zayyâkallâh kemâ zayyâtin. Sen beni perişan ettin, Allah da seni zayi etsin diye. Namaz ona bedduacı olur. Çünkü kötürüm olur demek göğe yükselmesi lazım. Kabul makamına çıkamıyor. Ha bunun amelleri fetemurru yani. O hafaza melekleri hızlı götürüyor. Hızlı götürüyor. Yani demek ki takıntısı görükmüyor zahiren. Fetüzekki melekler tezkiye ediyor. Hi o e, efendim ameli. Ameller çok da. Tezkiye ne demek tezkiye? Aklamak. Temizlemek yani. Mesela bir adam hakkında soruyor mesela. Oradan bu adam nasıldır? İşte kızımızı istediler. Oğluna verelim mi falan. Soruyor. Öbürü de mesela iyidir, şudur budur dediği zaman onu tezkiye ediyor. Tezkiye aklamak yani.
O melekler diyorlar ki çok temiz diyorlar yani. Ameller muntazam diyorlar. Namaz, abdest, oruç, hac, zekat falan. Ve tükessiru, bir de çokluk, çok olduğunu açıklıyorlar. Hu o amelin. Yani o çok çok hem makbul, temiz şartlarına haiz hem de adet bakımından çok. Yani la ilahe illallah demiş beş bin. Kim diyecek günde beş bin? İşrak kılmış, kuşluk kılmış, bilmem ne. On cüz okumuş. Ameller de çok yani. Hem kaliteli hem sayısı çok. Hatta tebluğa nihayet melekler ulaştırıyor bihi o ameli. Birinci kattan teftişten geçti. Birinci katın teftişi neydi? Gıybetti. Gıybet etmemiş. Veya ettiyse helallik almış. Veya adamlara ulaşmadıysa, adamlar üzülmediyse onlar için istiğfar etmekle kurtulunuyor. Orayı geçmiş. Nereye getirmişler bunu? İle sema-i saniye. İkinci kat semaya kadar getirmişler. Yani iyi bir başarı. İkinci kata geçmek. Gıybetten zaten şu anda takılmayan kalmaz. Feyekûlü diyor lehum onlara. El melekü melek. Öyle melek el müvekkelü görevlendirilmiş. Ne ile bis semai gök ile. Öyle sema es-saniyeti. İkinci kat görevin e, semanın görevli meleği. Hadi bakalım şimdi. Kıfu durun. Birinci katı jet gibi geçti, görüyor musun? Burada durun dendi mi, durun dendi mi bitti iş. Allah amellerimizi durdurmasın ya Rabbel alemin. Allahümme amin ya Rabbi. Durduysa neye yaradı arkadaşlar? Kötürüm kaldı işte. Yaptıklarımızdan fayda göremeyiz ki. Vadribu vurun. Bihazel ameli bu amel. Vece sahibi. Adamının sahibinin suratına çarpın diye. Niye? İnnehu çünkü o erade kastetti bir ameli bu yaptıklarıyla haza dolu haza şu ameli yani sizin getirdiğiniz, akladığınız, pakladığınız, çok dediğiniz bu amellerle. Neyi? Aradat dünya. Dünyalık bir menfaat istedi. Sen onun ne niyetle yaptığını bilemedin. Bana kadar kalktın getirdin. Halbuki o orada dünyalık istiyor. Geçen e, hafta derste de hafif temas ettim. Terfi etmek için, bürokraside ilerlemek için, vekil olmak için, bakan olmak için karısını kapatanlar var. Namaza başlayanlar var. Belediye reisi aday olmak için. Yani şimdi bunlar da insanlar bakacaklar işte falan. Bir an evvel namaza başlayayım hareketleri yapanlar var. Bir de bakarsın sen uyursun o sabaha kadar kılar. Yani adam tam bir şekilde bu işe sarılmış. Sen de dersin ki maşallah. Melekler de der ki maşallah. Ama gelirler ikinci kat semada takılırlar. Emerani bana emretti Rabbi benim Rabbim en la ed'ate bırakmayacağım. Amelehu onun yaptığı amelleri yücavizu geçirtmeyeceğim, yücavizu geçmesini bırakmayacağım. Ni beni ila gayri benden başkasına. Yani üçe geçirmem diyor.
İnnehu kâne. Çünkü bu idi. Bunda bir bir şey. <laughs> Bunda bir bela daha var. Allah Allah. Her katta bir tek bela, bunda iki bela. Kâne idi yeftehiru. Bir de bunda iftihar var idi. Alennâsi, insanlara karşı fi mecalisi, meclislerinde. İlim meclisi olur, sohbet meclisi olur, işte düğün olur, dernek olur. İşte böyle insanların buluştuğu toplantı yerleri var vesilelerle. Bu buralarda insanlara hava atardı böyle. Hareket çekmek, iftihar yani, övünmek, böbürlenmek. Bunun ameli geçmez buradan diyor. Ha, amellerin güzel ve çok. Ama oturuyorsun bir mecliste hava atıyorsun. Böbürleniyorsun yani. Hava atacak neyin var? Kibirlenecek neyin var? Hangi sıfatın senin ulvi? Hangi sıfatın kutsal? Her sıfatın rezalet yani. İnsan noksanlıkların toplandığı bir noktadır. Acizliklerin toplandığı bir noktadır. İcabında. Köpeğin aldığı kokuyu alamıyorsun. İneğin gördüğü işi göremiyorsun yani. Neye yararsın sana? Ancak ibadet, dua. E onu da Allah için yapacaksın da hava atmak için yaptığında o da gitti. Zaten e, yaratılma gayen Allah'a kulluk. Yaratıldığın gayeyi yapmıyorsan ne yana geldin dünyaya? İftihar yani bu övünmek, övünmek. Ben şöyle şey kıldım, şöyle yaptım. Biraz da ameli fazlaysa övünme şeyi artabilir, tehlikesi. Öyle birbirine soruyor bir şeyler. Bir şey. Kaç rahat rekat teheccüd kıldın? Adam diyor ki on iki rekat. on iki rekat olur mu ya? Ben elli rekat kıldım. Diyor. Ben duydum yani. Bunlar ben çok bulundum ve çocukluğumdan beri çok cins cins insanlar <laughs> gördüm. Ya arkadaş adam on iki kılmış, öbürü iki kılmış. Hiç kılma be. Ne demek o hareket? Yani ben sabaha kadar kıldım. Hareket bu. Ne hava atıyorsun sen? Sen kaç kere hacca gittin? İki kere. Ulan bu kadar zenginsin. İki kere mi gittin? Ben bu fakir halimden on beş kere ömreye gittim. E birileri götürüyor ki. Onlara dua et. Bana ne hava atıyorsun? Fakir halinde nasıl gidiyorsun? Yani bu hareketler çok ya. Var yani meclisimizde, toplantılarımızda hareket yapanlara, yani bazısı da kabak gibi gösteriş yapıyor ve iftihar yapıyor ya. Aman ya Rabbi. Ben şöyle, ben böyle. Bazı adamlar ben, ben, ben bıktım ya. Resul Hocam'ın bir lafı var. Eneden nahnüye ne zaman geçeceğiz? Ene ben, nahnü biz. Eneden nahnüye ne zaman geçeceğiz ya? Ya arkadaş, Allah Teala bile kibir ona ait, el mütekebbir, büyüklük sahibi, mütekebbir sıfatı kibir ona ait. Böyle olduğu halde kurban nahnu hep biz biz diyor Kur'an'da ya. Ya biraz terbiyen yok mu? Biraz haddini bilmen yok mu ya? Biraz Allah'tan utanman yok mu ya? Niye ben diyorsun ya? Yani böyle bildiğin gibi değil. Ben şöyle yaparım. Ben son konuşmamda şöyle dedim. Böyle böyle hareketlere bak ha. Hoca. Arkadaş dediyse dedim. Bir de burada de. Son konuşmamda dediğini ne anlatıyorsun ya?
Benim dediğim gibi falan. Noktalı virgül devam ediyor tabii. Ayıp şeyler bunlar. Ben yok. Büyüklerimiz buyurdukları gibi dersin. Nakil yaparsın. Değil mi? Hak bize ait değil. Hak sahipleri geride geçmiş büyüklerimiz. Biz Borazancıbaşı. Ben kendimin adını Borazancıbaşı takmışım. Tabii Borazancıbaşı yani işte bulduklarımı konuşuyorum. Ben din mi çıkarttım? O zaman iftihar etmeye de bir şeyim yok yani. Ben müçtehit değilim, fakih değilim, veli değilim. Yani neyim var da iftihar edeceğim? Kâle buyurdu ve tas'adü yükselir. El hafazatü yazıcı melekler. Bi amelil abdi. Kulun amelini işte sabahtan akşama toparladılar. Şeyi düzdüler yani defteri kapattılar. Adam yatana kadar defter kapanmıyor. Ben de melekleri şu <laughs> şey diyorum herhalde. Ben de sabah yatıyorum yirmi dört saat. Neyse kaçta kalkıyorsam öğlende kalkıyorum. Öğleden sonra bir daha sabah yatıyorum. Melekler de bulunan bunun ayarı kaçmış. Ne zaman yatıyor, ne zaman kalkıyor belli değil ya Rabbi de diyebilirler. Ama neyse melekler öyle şaşmaz. Meleklerin uykusu gelmez ki. Benim yanımdaki arkadaşlarım biraz uykusu geliyor bazı kere. Ona diyorum sen git yat. Buna diyorum sen git yat. Ama meleklerin uykusu gelmez. Onun için meleklere zahmet vermiş olmuyoruz tabii. Yanlış anlamayın yani. Melekleri yoruyoruz diye de bir şey haşa. Bu laf da şerata uygun olmaz. Ama sen yatmadan o dosyayı kapatmıyor. Anladın? Çünkü kalktın bugün kaçta? Dörtte. O, o, o uyumuşsun onda, beşte. Kalkmışsın üçte. Üçte kalkmışsın. Üçten başlıyor o zaman senin yazı. Anladın? Ne zaman yattın ertesi gün? Sabah sekizde. Oraya kadar. Aldılar amelleri götürüyorlar. Bir, bir amel yepteycu parıl parıl parlıyor. Nuran. Ameller çok nurlu. Ama nasıl böyle her yer o amellerin nurundan siz görmüyorsunuz onu, melekler görüyor. Çünkü namaz nurdur diyor hadis-i şerifte. Yani namaz kılanın nuru alnında secde eseri falan bunlar görünür ama tabii onun hakiki nuru çok acayip. Min sadakatin, amellerin içinde sadaka var. Yani fakirlere dağıtmış. O sıyamin, işte oruç var, Ramazandır veya nafiledir. Ve salatin, namaz var. İşte farzdır, sünnettir, müstehaptır, kuşluktur, işraktır. Hepsi giriyor genel. Kad a'cebe, hayranlık verdi. El hafazate. Ameller o kadar nurlu ve güzel ki yazıcı melekleri şaşkına dönmüş. Maşallah. Onlar da istiyorlar adam kazansın. Mevla bize bizi sevenleri koyuyor yanımıza yani. Böyle bizim zıttımıza değiller ki. Cehennemden kurtulsak isterler yani. Biz cehenneme gitsek meleklerin ne karı var? Fetecavezu efendim ee, Burası şey, feyucavizune, o öbür nüsha daha doğru. Feyucavizune e, geçiriyorlar bihi o ameli. Biri geçti gıybetten şey aldı. Berat. İkiyi geçti. Demek ki efendim dünya menfaatı böyle bir beklenti niyeti içinde yokmuş. Onu da geçti. Geldi. İles semai göğe es-saliseti üçüncü kat semaya geldi. Geldiler melekler dediler ki bu sefer çok fena. Dosya çok kabarık. Çok güzel. Ameller getirdik. Herhalde sen bunu ağırlarsın veyahut da geçiş izni verir misin? Fekûlü derlehum onlara el melekü melek öyle melek ki el müvekkelü görevlenmiş bis semai gök ile es-saliset. Üçüncü katın görevli amiri meleği var. Hani gökler yerler yaratılmadan yaratılmış yedi melekten biri de o işte. Kıfu! Durun. Takıldı yine. Bizim buralardan geçiyor mudur acaba? Tahmininiz ne? Bizimki on bin fite kadar bile bence birinci kat sema beş yüz sene. Bizimkinin me- hafaza melekleri bile biraz kaldırırlar. Ulan <laughs> çok sakatlar var derler. Onlar bile geri indirirler. Birinci katta rezil olmayalım diye ya. Öbürleri bari direkt bire çıkıyor. Oradan aşağı vuruyor. Ben bizimkilerin bire de çıkacağını düşünmüyorum. Şu yırtıklarla. Ama yamarsak istiğfarlarla çıkar inşallah. E ne yapacağız? Bu hadisleri niye anlattı bize? Sallallahu aleyhi ve sellem niye Hafız Münziri nakletti bize? Biz niye vaaz ediyoruz bunu? Sana da bana da. Kavrarsan fayda verecek, zayi edersen Allah indinde delilin kopacak. Konuşacağın laf kalmayacak. Onun için bize tamamen efendim bu ikaz. Vadribu vurun bihazel ameli bu ameli vece sahibi sahibinin suratına vur. Ene melekül kibri. Ben kibirle görevliyim. Kibir büyüklük taslamak. İftihar başka, hava atmak, çalım satmak. O biraz daha ne diyeyim sana düşük kalır. Yani şöyle diyeyim sana hoppala zıppala işler onlar. Anladın mı? Hava atmak için kabak gibi şunu yaptım mı ben bunu yaptım falan. Bu kibir öyle değil. Kibir tenezzül etmez konuşmaya. Anladın mı? Öyle bir oturur böyle. Adamlar işte musafaha yapacak. Şeyle elini yüzüyle falan çeker falan. Ondan sonra iki elle yapmaz falan. Böyle hareketler. Yani şimdi deseler ki hani şimdi düşünsek işte ben on kere hacca gittim veya şu kadar namaz kıldım falan. Diyeyim mi demeyeyim mi? Bunlar benim klasım. Bu adamlar benim ayarım mı ki ben bunlara bu konuyu açayım? Bu hepten tam mütekebbir yani.
Ben kibirle görevliyim. Adam çok amel doldurmuş ama innehu şüphesiz o kâneydi. Ha emerani, bana emretti Rabbi Rabbim. Ellâ edâ, bırakmayacağım. Amele onun yaptıklarını yücavicu geçecek, geçmesini bırakmayacağım ni beni. Benden ileri geçirtmem diyor. Rabbim emretti. İnnehu çünkü kâne o idi. Yetekebberu büyüklük taslardı. Alennâs iftihar övünmek. Şunu yaptım, bunu yaptım. Geçenki. O yani çok konuşur. Hava atacak. Ama bu herkesten üstünüm. Ben büyüğüm, bunlar küçük. Hepsi benden aşağı derecede diye. Alennâs insanlara karşı fî mecalisim oturdukları toplumlarda, ortamlarda devamlı kibir.